Herkese merhaba arkadaşlar. Event'ların ikinci dersine başlıyoruz. Biz önceki dersimizde en son on double click event'ını öğrenmiştik. Bu dersimizde ise onMouseOver event'ını öğrenerek başlayacağız. Peki onMouseOver event'ı ne işe yarıyor? Arkadaşlar, onMouseOver event'ı ile biz bir butonun üzerine geldiğimizde bu event tetikleniyor. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Buraya onMouseOver yazıyorum. Event'ımı yazdım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle fonksiyonumuzun ismini değiştirelim. Buraya diyelim ki üzerine geldiğinde. Bakın, boşluk bırakmadığımız sürece arkadaşlar fonksiyon isimlerini istediğimiz kadar uzun yazabiliriz. Şimdi ben buradaki fonksiyon ismimi kopyalayıp event'ımın içerisine yapıştırıyorum. Butonumuzun ismini de değiştirelim. Over diyelim buraya da arkadaşlar butonumuzun ismine. Şimdi peki biz mouse ile butonumuzun üzerine geldiğimizde bize nasıl bir mesaj versin? Document nokta write'ın içerisinde şöyle bir ifade yazalım arkadaşlar. Diyelim ki mouse ile butonun üzerine gelinmiştir diyelim. Böyle basit bir mesaj verelim. Şimdi ne yapmış olduk arkadaşlar burada? On mouse over event'ımızı içerisine fonksiyonumuzun ismini yazdık ve böylece arkadaşlar ben bu butonumun üzerine mouse ile geldiğim zaman benim bu fonksiyonumun içerisindeki kod bloğum çalışacak. Yani ekrana mouse ile butonun üzerine gelinmiştir diyecek. Şimdi bakalım. Mouse'um ile butonum üzerine gidiyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ekrana mouse ile butonun üzerine gelinmiştir mesajını yazdırmış oluyorum. Şimdi bir sonraki event'ımıza geçelim. On mouse out event'ı. Peki on mouse out event'ı ne işe yarıyor? Arkadaşlar, on mouse out event'ı ile biz mouse üzerinden çektiğimizde tetikleniyor. Yani bakın, ben burada az önce mouse üzerine götürdüğüm zaman bana mesaj veriyordu. Şimdi ben mouse'u butonum üzerinden çektiğim zaman bana mesaj verecek arkadaşlar. Öncelikle fonksiyonumuzun ismini değiştirelim. Üzerinden çekildiğinde yapalım bu sefer.
Üzerinden çekildiğinde yazdım. Bunu aynı şekilde kopyaladım fonksiyonumun ismini ve buraya yapıştırdım. Mesaj olarak ne versin bize? Mouse ile butonun üzerinden çekilmiştir diyelim. Mouse butonun üzerinden çekilmiştir yazdıralım. Ne yaptık arkadaşlar burada? On mouse out event'ını kullanarak butonumuzun üzerinden mouse'u mouse'u butonumuzun üzerinden çektiğimizde burada on mouse out event'ının içerisine yazdığımız fonksiyon çalışacak. Yani bu fonksiyon çalışacak arkadaşlar. Ve ekrana mouse butonun üzerinden çekilmiştir yazdıracak. Bakalım. Bu arada butonumuzun ismini de değiştirelim. Over kalmış burada. Out yazalım. Evet, şimdi arkadaşlar mouse'u buton üzerine götürdüm. Ve hiçbir sonuç alamadım. Şimdi üzerinden çekiyorum. Ve gördüğünüz gibi ekrana mouse butonun üzerinden çekilmiştir mesajını yazdırdı. Şimdi on mouse down'a geçiyoruz. On mouse down ise arkadaşlar mouse ile tıklandığında tetikleniyor. Peki şöyle bir soru sorabilirsiniz. Biz önceki dersimizde on click event'ını öğrenmiştik. On click event'ı ile arasındaki fark ne diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size bunu anlatacağım. Öncelikle anlatmadan önce burada fonksiyonumun ismini değiştiriyorum. Butonumuzun içerisindeki ifadeyi de değiştirelim. Ve fonksiyonumuzun ismini arkadaşlar tekrar düzenliyorum. Şimdi on mouse down event'ı tetiklendiğinde bana nasıl bir mesaj yazdırsın? Desin ki mouse ile tıklandığında çalışmıştır desin. Mouse ile tıklandığında çalışmıştır yazdırdık. Evet. Şimdi arkadaşlar on mouse down event'ı tıklandığında çalışıyor demiştik. Peki on click event'ı ile arasındaki fark ne? Fark şu arkadaşlar. Bakın ben on click event'ına tıklayıp parmağımı kaldırdığım zaman çalışıyordu benim on click event'ım. Bunda ise arkadaşlar bakın şu anda parmağımla tıklıyorum ve henüz parmağımı kaldırmadım mouse'tan. Parmağımı kaldırmadan çalışıyor. On mouse down event'ının özelliği bu arkadaşlar. Buraya hatta şöyle diyebiliriz. Daha açıklayıcı olur. Parmağı kaldırmadan çalışır yazalım. Bize böyle bir mesaj versin. Bakın tıkladım, parmağımı kaldırmadım. Ekrana mesajı verdi. Ancak on click event'ında arkadaşlar mutlaka tıklama işlemini bitirmemiz gerekiyor. Parmağımızı kaldırmamız gerekiyor.
Şimdi onMouseDown event'ını da öğrendik. Şimdi bir sonraki event'ımıza geçelim. Bu ise arkadaşlar onMouseUp event'ı. Peki onMouseUp event'ı ne işe yarıyor? Bu da arkadaşlar tıklama bırakıldığında, yani parmağımızı kaldırdığımızda çalışıyor. Yani buradan şöyle bir sonuca varabiliriz. OnMouseDown event'ı ile onMouseUp event'ının toplamı, bileşimi onClick event'ını oluşturur diyebiliriz. OnMouseDown event'ı basmamızla tetikleniyordu. onMouseUp event'ı ise parmağımızı kaldırmamızla tetikleniyor. Yani burada arkadaşlar onClick event'ının bileşimi bu iki event. Şimdi uygulamasına da bakalım hemen onMouseUp event'ının. Burada yine tıklandığında kalsın buralar. Fonksiyonumuzun ismini değiştirmeyelim. Sadece mesajımızı değiştirelim. Buraya diyelim ki parmak kaldırdıktan sonra, parmağı kaldırdıktan sonra çalışır diyelim. Şimdi bakalım gerçekten de öyle mi? Şu an tıkladım. Hiçbir sonuç alamıyorum arkadaşlar. Tıklama işlemini bitirdim. Parmağımı kaldırdım şimdi ve ekrana mesajı yazdırmış oldu. Şimdi onFocus event'ına bakacağız. onFocus event'ımıza. onFocus ise arkadaşlar odaklanıldığında tetiklenen bir event'tır. Odaklanıldığında tetikleniyor. Buraya da odak yazalım. Fonksiyonumuzun ismini arkadaşlar hemen buraya yazıyorum. Şimdi mesaj olarak nasıl bir mesaj yazdırsın? Burada arkadaşlar mesaj yazdırmayalım. Farklı bir işlem yapalım. Burada öncelikle arkadaşlar ben bir input oluşturacağım. Bir buton oluşturmayacağım. O yüzden şu anda bunları yazmama gerek yok. Sadece şunu kopyalayalım. Ben onFocus event'ını bir input'un içerisinde görmek istiyorum. O yüzden input etiketimi yazdım. Şimdi arkadaşlar bu input'umun type'ının bir text olduğunu belirteyim öncelikle. Şimdi buraya event'ımı yazıyorum input etiketimin içerisine onFocus. Şimdi peki ne yapsın arkadaşlar? Ben bu input'umun tıkladığım zaman, odakla, odaklandığım zaman fonksiyonumun içerisinde nasıl bir ifade çalıştırsın? Arkadaşlar benim input'umun rengini değiştirsin. Ben bu input'uma tıkladığım zaman, yani odaklandığım zaman benim input'umun rengi mavi olsun. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu fonksiyonun içerisine geleceğiz ve document nokta get elements by I D diyeceğiz öncelikle.
Document nokta getElements by I D yazdım. Şimdi arkadaşlar, tabi burada bu input'umuza erişebilmemiz için input'umuzun içerisinde bir de I D parametremizi mutlaka kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. I D parametremin içerisine geliyorum ve ben I D'me form bir yazıyorum. Bu form birimi kopyalayıp şimdi document nokta getElements by I D'nin içerisine yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar, burada daha önce görmediğimiz bir şey yazacağız. Arka plan değiştirebilmek için arkadaşlar, biz JavaScript ile bir H T M L öğemizin arka planını değiştirebilmek için style nokta background'ı kullanmamız gerekiyor. Ve ben ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Eşittirimi koydum, atama operatörümü. Bu atama operatörüm ile mavi rengimi bu input'uma atayacağım. Yani blue yazıyorum arkadaşlar buraya. Ve bu sayede ben bu mavi rengimi I D'si form bir olan H T M L öğemi atamış oldum. Ve arka plan rengini, arka plan stilini de mavi olarak belirlemiş oldum. Siz de arkadaşlar herhangi bir H T M L öğesinin arka plan rengini belirlemek isterseniz document nokta getElement by I D style background'ı kullanabilirsiniz. Şimdi bakalım gerçekten de mavi olacak mı? Tıklıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar input'umun rengi mavi oldu. Şimdi onFocus'u da öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi onBlur event'ımıza geçebiliriz. OnBlur event'ı da onFocus'un tam tersi arkadaşlar. Biz onFocus'ta odaklandığımızda veya tıkladığımızda çalışıyordu onFocus event'ımız. OnBlur event'ı ise arkadaşlar dışına tıkladığımız zaman çalışıyor. Yani ben buradaki input'umun dışına tıkladığım zaman benim onBlur event'ım tetiklenecek. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada tıkladığımız zaman zaten mavi oluyordu onFocus event'ı sayesinde. Dışına tıkladığımız zaman da onBlur event'ı tetiklensin ve arkadaşlar bu input'umuzun rengi sarı olsun. Bunun için onBlur event'ını tetikleyebilmemiz için arkadaşlar burada farklı bir fonksiyon kullanmamız gerekiyor. Çünkü ben şu anda başka bir renk vereceğim. Bu fonksiyon içerisinde verirsem arkadaşlar sarı rengini bu sefer onFocus event'ını da tetiklemiş olurum. Yani onFocus event'ından bir sonuç alamam. Mavi mi verecek, sarı mı verecek? O yüzden arkadaşlar mutlaka onFocus event'ının içerisindeki fonksiyon ile onBlur event'ının içerisindeki fonksiyonun birbirinden farklı olması lazım. O yüzden şimdi ismini değiştireceğim arkadaşlar bu fonksiyonumun. Buraya diyeceğim ki dışına çıkıldığında yazalım arkadaşlar. Dışına Dışına çıkıldığında yazdım ve şimdi bu fonksiyonumu kopyalayıp burada onBlur event'ımın içerisine yapıştırıyorum. Şöyle birazcık küçültelim. Tamamıyla görebilmek için. Evet, şu anda daha güzel görünüyor. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? Rengimizi sarı yapacaktık. Rengimizi sarı yapabilmemiz için buraya yellow yazmamız yeterli olacak. Gene ben I D'si form bir olan H T M L elementime erişmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden burada hiçbir değişiklik yapmadım. Ve aynı şekilde arka plan rengini de müdahalede bulunmak istiyorum. O yüzden style nokta background'da da herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sadece rengini değiştiriyorum. Şimdi bakalım gerçekten de sarı yapabilecek miyiz? Öncelikle tıklıyorum. Odaklanıyorum buraya. On focus event'ım tetikleniyor ve arka plan rengi mavi oluyor. Şimdi arkadaşlar dışına tıklayacağım bu input'umuzun. Ve gördüğünüz gibi dışına tıklamamla birlikte onBlur event'ım tetiklendi. Ve arkadaşlar bu fonksiyonum çalıştı. Dışına tık çıkıldığında fonksiyonum çalıştı. Ve arka plan rengimiz sarı olmuş oldu. Şimdi onBlur event'ını da öğrendik. Sıradaki event'ımız onKeyDown event'ı olacak. onKeyDown event'ı için de arkadaşlar ben input kullanacağım. Herhangi bir farkı yok. onBlur ve onFocus'tan, yani aynı form elemanı üzerinde göreceğiz onKeyDown event'ımızı. Şimdi yazalım hemen onKeyDown event'ımızı. Öncelikle fonksiyonumuzun ismini değiştirelim. Fonksiyonumuzun ismi klavye olsun arkadaşlar. Peki ben neden klavye koydum fonksiyonum ismini? Çünkü arkadaşlar onKeyDown event'ı klavye ile bir tuşa basıldığında tetikleniyor. Bu yüzden arkadaşlar yaptığımız uygulama ile uyumlu olması açısından fonksiyonumun ismini de ona göre düzenledim ve klavye yazdım. Burada fonksiyonumuzun ismini istediğimiz gibi düzenleyebiliriz arkadaşlar. Farklı bir, mesela klavye bir deriz buraya. Buraya da klavye bir deriz. Gene olur. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Bu tamamen bizim inisiyatifimize kalmış fonksiyon ismini belirlemek. Şimdi onKeyDown event'ı klavye ile bir tuşa basıldığında tetikleniyordu. O zaman buraya biz gelelim ve şöyle bir mesaj yazdıralım. Diyelim ki mesajımızda buraya metin girişi yapamazsınız diyelim.
Yapamazsınız diye. Bunu arkadaşlar bir uyarı şeklinde oluşturalım. O yüzden burada document nokta write'ı kullanmasak sanki daha mantıklı olacak. Bunu bir uyarı mesajı gibi verelim biz. Şimdi bakalım. Ben şu anda for input'un içerisine geliyorum ve klavyemde herhangi bir tuşa bastım. Basmamla birlikte arkadaşlar bana uyarı verdi. Dedi ki buraya metin girişi yapamazsınız. Evet, şimdi bir sonraki event'ımıza geçelim. Bir sonraki event'ımız onKeyUp event olacak. Peki onKeyUp event'ı ne işe yarıyor? Bu ise arkadaşlar klavyeden bir tuşa basıyoruz ve bu tuştan elimizi kaldırdığımız zaman onKeyUp event'ı tetiklenmiş oluyor. Burada da şöyle bir mesaj yazdıralım. Burada da aynı mesaj kalabilir. Ya da şöyle diyelim. Metin girişi yapmaya devam edin diyelim. Event'ımızın özelliğiyle uyumlu olsun. Metin girişi yapmaya devam edin diyelim. Çünkü biz metin girişi yapmayı bıraktığımız zaman tetikleniyordu onKeyUp event'ımız. O yüzden bu şekilde bir uyarı mesajı yazdırdım. Tabi bu arada arkadaşlar bu I D'lere gerek yok. I D'miz de kalmış burada, artık kullanmayabiliriz. Çünkü burada I D'mize erişmiyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın ben G'ye basıyorum ve elimi kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi uyarı mesajı karşıma çıkıyor. Metin girişi yapmaya devam edin diyor. Gördüğünüz gibi ne zaman kaldırırsam klavyeden elimi klavyedeki tuştan o zaman bana uyarı mesajı karşıma çıkıyor. onKeyUp event'ı da bu işe yarıyor arkadaşlar. Klavyeden elimizi klavyedeki tuştan ne zaman kaldırırsak o zaman tetikleniyor. Şimdi onSelect event'ımızı öğrenmeye geçebiliriz arkadaşlar. Bu son event'ımız. OnSelect event'ının da fonksiyon ismi seçim olsun. Ve burada da arkadaşlar şu şekilde bir uyarı mesajı yazdıralım. Diyelim ki bu metni silemezsiniz diyelim. Şimdi onSelect event'ın ne işe yarıyor arkadaşlar? Buna bakalım. Tabii bunu görebilmemiz için arkadaşlar öncelikle input'umuzun içerisine bir değer yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için value parametremi kullanıyorum. Neden bu şekilde yaptım? Arkadaşlar şu anda burada bir metin yok. Yani ben bu burada bir metin seçebilmem için öncelikle buraya bir değer eklemem gerekiyor. Bir metin eklemem gerekiyor. Bu metni seçtiğimiz zaman onSelect event'ı tetikleniyor. O yüzden öncelikle benim metin eklemem lazım. Metnimiz beni silme olsun.
Metin ekleyebilmek için de bu arada value parametremizi kullanıyoruz. Yani değer anlamına gelen value parametremizi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sayfamı güncelliyorum. Gördüğünüz gibi metnim şu anda input'umun içerisine geldi. Bakın, ben burada metnimi seçmemle birlikte mouse'tan elime bıraktığım, elimi mouse'tan bıraktığımda gördüğünüz gibi benim karşıma bir uyarı mesajı geliyor ve diyor ki bu metni silemezsiniz diyor. Yani arkadaşlar, onSelect event'ı ne işe yarıyormuş? Kullanıcı sayfanıza girdiğinde bir metni seçtiği zaman onSelect event'ı tetikleniyor ve arkadaşlar, siz ne isterseniz onu yapıyor. Yani burada istediğiniz mesajı yazdırabilirsiniz buraya veya document nokta write dersiniz, ekrana da yazdırabilirsiniz herhangi bir mesaj. OnSelect event'ı bu işe yarıyor arkadaşlar. Yani metin seçtiğimiz zaman, metni seçtiğimiz zaman tetiklenmiş oluyor. Evet arkadaşlar, event, çok fazla event var JavaScript'te. Ben sadece size belli başlı bazı event'ları gösterdim. İlerleyen derslerimde bütün event'ları göstereceğim. Ancak başlangıç için bu kadar event'ın yeterli olduğunu düşünüyorum. İlerleyen derslerimde size bütün event'ları göstereceğim. Şimdilik bu dersimizi burada bitirelim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.